Erken uyandım o yandıkça ben yandım, o yandıkça ben yandım, o yandıkça ben yandım. Taş olsam da yanmazdım toprağı da yandım, toprağı da yandım, toprağı da yandım. Yel kayadan ne alır ancak tozini, alır ancak tozini, alır ancak tozini alır. Bu dünya yalan, dünya sanma kimseye kalır, sanma kimseye kalır, sanma kimseye kalır.